Onlardan izin almasa nikah olur mu? Az evvel konuşuyoruz. Şimdi şöyle, burayı şöyle ayıklayalım.
Evet.
Siz İslam'a hassasiyet olan bir genç bayansınız. Tesettüre riayet ediyorsunuz. İffetlisiniz. Ve böyle bir evlilik yapmak istiyorsunuz. Ama aileniz sizi namaz hassasiyeti, haram helal hassasiyeti olmayan, mahrem namahrem hassasiyeti olmayan birine vermek istiyor. Belki de sizi zorluyor. Veyahut da sizin bulduğunuz eş adaylarını kendi hayat görüşlerinden dolayı onay vermiyorlar. Burada eğer bu işi aile içerisinde ana baba rızasıyla çözemeyecekseniz, böyle bir durumda İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin fetvası uygulanarak kendiniz sonuçlarına katlanmaya, sabretmeye niyet ederek kendiniz baliğ olmuşsanız, yaşınız buluğa ermişse kendi başınıza Hanefi mezhebine göre evlenebilirsiniz. Yani babanızın ananızın iznine gerekiyor. Bu sadece İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin içtihadıdır. Bizim mezhebimizde Ebu Yusuf'la İmam Muhammed'e de göre de ve diğer üç mezhebin İmam İmam Şafii, Malik, Ahmet'e göre babanın, velinin izni olmadan nikah caiz değil. Nikah olmaz yani. Nikah kıysan da olmaz. Sadece Ebu Hanife, biz normalde bunu çok kullanırız. Ebu Hanife'nin mezhebini kullanırız ama Ebu Hanife'nin mezhebinde kızlar kendilerini gidip evlendiriyorlar birileriyle, sonra sıkıntı çıkıyor. Adam onu boşuyor mesela. Kalıyor ortalıkta kız. Ev anne babasına izin almamış, ondan dargın. Ne yapacak? Bu sefer işte ama biz bunu bu, bu fetvayı İmam-ı Azam Efendimizin bu içtihadını burada kullanabiliriz. Yani anne baban seni İslam hassasiyeti olmadığı için yanlış insanlarla evlendirecekse, siz de ona uygun görmüyorsanız kendinizin araştırmaları, tetkikleriyle beraber olan bir ana babanızın izni olmadan evlenebilirsiniz. Sadece burada var. Yani gayrimeşru bir gayrimeşru hayatı olan bir insanın eşi olmaktansa Müslüman, ama bu sefer ailenin sizinle arası bozulacak. Bakın bir kimsenin anne babası arası bozulmasını tavsiye etmeyiz. Ama lakin burada sizi bir günaha teşvik ettikleri için, sizi bir yanlışa teşvik ettikleri için doğru insanla evlenmeyi tercih edip onunla evlenebilmesinin dinen bir sakınca yoktur. Ama sadece burada. Yani sizi dini hassasiyet olmayan birine evlendirmek istiyorlar. Namaz kılmayan, işte haram helal dikkat etmeyen, mahremle mahreme dikkat etmeyen, kadınlar erkeklerle oturup kalkan, ne eden, benzeri kötü alışkanlıkları olan biriyle siz de işte mütedeyyin birini, kendi hayatınızı yaşayabileceğiniz birini bulduysanız bu sefer anne babanızı yine kırmadan, dökmeden, kavga etmeden nasıl becereceksiniz ki pek zor, zor yani bu. Evlenmekte bir sakınca yoktur. Evet.
Eyvallah hocam, Allah razı olsun. Hocam diğer sorumuz şöyle, ya da bununla bağlantılı bir soru sorayım hocam, siz anlatırken aklıma geldi. E, peki evlenmek isteyen kişi evleneceği kişinin dini hassasiyeti yoksa ama anne babası dini hassasiyeti olan biriyle evlenmesi için zorlayıp onunla evlenmesine müsaade etmiyorsa?
Hocam onu zaten evli, evli evlenmesine biz fetva vermiyoruz zaten. Yani orada ana baba izni olmadan nikah olmaz diyoruz. Bakın Hanefi mezhebinde kimsenin, çok nadir hocalarım bilir yani.
Hı, eyvallah.
Mesela örnek verelim. Kız gitti, kendine denk olmayan biriyle evlendi.
Biz buna küfüv diyoruz. Fıkıh ilminde küfüv yani denklik. Yani ayet-i kerimede var ya velem yekun lehu küfüven ehad. Allah'a denk biri yoktur. Küfüv denklik demektir. Bir kız kendi babasının izni olmadan kendini denk olmayan biriyle evlense babanın nikahı feshetme hakkı var. Gidip kızını oradan alır ve bu nikahı bozdum der, nikah bozulur. Dini nikah. Çünkü mahkemeye bile gitmeye gerek yok. Ben kızımı, bu küfür, sen benim kızımın dengi değilsin diye alıverir. Hanifi mezhebinin böyle bir yetkisi var yani. Babanın böyle bir yetkisi var. Babanın ve dedenin gidip ikisinin küfu yani kendine denk biriyle evlenmezse, yani diyelim davulcuya zurnacıya, biz böyle, böyle anlatıyoruz. Rize'de ben böyle anlatıyorum. Davulcuya zurnacıya kaçtı. Baba velev ki zifafa girmiş olsalar bile, bakın düşünün. Velev ki zifafa girmiş olsalar bile nikahını feshedebilir. Ben bunu kabul etmiyorum diye alıyorsun kızı. O benim karımdı, ben boşamadım onu, işte üç talak hakkı var, hiçbir hakkım hakkı yok yani.
Eyvallah hocam.
Düşünün ya. Dolayısıyla bir anne baba seni salih birine vermek istiyor. Sen başka birine kaçmak istiyorsun. Zaten ulan anne baba sana hayrı diyor işte. Ne güzel bir anne baba bu. Ne güzel bu. Ha şunu diyelim bak. Sevmedi. Şimdi anne babanın da evlilik sevgi yüzüyle yürür yani. Evlilik böyle sadece iki bedenin bir araya gelmesi değil. Ha? Allah Teala ne diyor ayet-i kerimede? Allah onlara meveddet ve rahmet verdi. Meveddet ve rahmet olacak ki. Niye görüş? Deminden beri sorulan soruların tümü neyle ilgiliydi? Görüşmek. Niye görüşüyorduk? E birbirimizi sevelim diye daha, değil mi? E, sevgi, anne babanın da şöyle bir şey yapmaması lazım. Yani dindardır. E, sevmiyor onu. Yani sevmedikten sonra dindar olsa niye veriyorsun ona yani? Anlaşıldı mı? E bir taraftan fasık birini seviyor. E, kızım fasık bu. Seni cehenneme götürecek bu kadar adam. Anladın mı? Yani oradan engel olmasına izin verdik ama bu taraftan da sevmediği, asla ünsiyet, ülfet kuramayacağı ama sadece dindar adam. Her dindar adam da illa sevilecek diye bir şey yok yani. Öyle bir şey demiyoruz yani. Anlaşılmaz yani. Kızları zorla evlendirmeyin yani. Yani öyle bir zorlu evlilik yok yani. Ama hangisini tercih edersin? E, kızım yani dindarı sevmeye gayret göster. Fasığı, senin hayatını. Niye biliyor musun? Bunu anne baba niye yükü? Yani gideceksin oraya. Seni günaha sokacak. Bize günahı bize yazılmayacak, sana yazılacak. E sonra üç gün sonra günahlı ortamdan sen belki ayrılabileceksin. Gene gelip bize ne yapacaksın söyle. Gel bizim evimize döneceksin de Allah göstermesin. Nice boşanan kadınlar var. Ana babaların evine dönüyorlar. O sıkıntıları bir hep düşün. Kadınların bunları evlenirken düşünmesi lazım yani. E tabii bunları düşünme, düşünemeyenlere yardım etmek lazım. E bu program onun için yapıyor ve programlar onun için yapılıyor zaten. Anlaşıldı mı?
Eyvallah hocam.
Yani burada evet iki tarafın da artıları eksileri var. Bu tarafta sevdik, fasık. Bu tarafta din var artı ama sevemedik. Ya kardeş zorunda değiliz ki bu kadar, niye bu mevzuyu bu kadar geriyoruz? Germe ya, biraz rahat olun yani. Sevdiğimiz dindar, haram helal illa dinde derken illa benim kadar sakal olmasına gerek yok yani. Yani far, üzerine farzla görevlerini yapıyor, harama düşmüyor. Tamam işte elhamdülillah.